Harika bir çorba yapıyorum ve tavuk suyu çorba yapıyorum. Ekşili tavuk suyu çorba yapıyorum ve bugün bagetler kaynatmıştım. Oradan biraz tavuk suyu kaldı ve onlardan güzel bir çorba yapmak istedim arkadaşlar. Hemen hemen 2 litre suyum var, tavuk suyum var. Tel şehriyeli güzel bir çorba yapacağım arkadaşlar. 1,5 su bardağı tel şehriyesini kattım ve ardından tuzum ve baharatlarımı katacağım. Limon suyum var. Evet, bir su bardağına, pardon, yarım çay bardağından biraz fazla limon suyu kullanacağım. Bu kadar bir tuzum var, onu kullanıyorum. Yemek kaşığı ucunda karabiber, yarım yemek kaşığına yakın pul biber, özel çorba baharatım var, yarım yemek kaşığı, onu kullanıyorum. Yarım çay bardağı limon suyumu sıktım ve hemen onu da kattım. Evet, bir yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı yoğurt ve 1 yemek kaşığı undan oluşan biraz da tavuk suyumdan aldım ve terbiyesini hazırladım. Ve yavaş yavaş da terbiyeyi çorbama katıyorum. Ve şehriyeli tavuk suyu çorbam da nefis olmak üzere 5 dakika kaynadıktan sonra işlem bitiyor arkadaşlar. Ve çorbam hazırlandı. Bugün tel şehriyeli tavuk suyu çorba hazırladım. Yeni bir tatta görüşelim. Hoşça kalın, selamlar.